Hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Hakk'ın yüce kelamı, Resulün en büyük mucizesi, müminin batmayan güneşi, gönüllerin huzur ve şifa kaynağı Kur'an-ı Kerim öğrenme dersimizin 20.sine başlıyoruz. Bismillah, hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Bu dersimizde zamiri ele alacağız. Zamir işareti şu şekildedir. Kelime sonlarında bu şekilde yazılır. Öncesinde bulunan harf harekeli ise uzatılarak, hareketsiz ise uzatılmadan okunur. Bu zamir müfret gayip müzekker zamiri. Diğer bir ifadeyle Türkçe ile söylersek üçüncü tekil şahıs zamiri, o manasını ifade eden zamir. Buna ait özel bir okuma şekli var. İşte kendisinden önceki harf ba harfi, harekesi var, esreli bi oldu. Dolayısıyla buradaki zamiri okurken, yani h harfini okurken bir elif miktarı harekesi doğrultusunda uzatarak okuyoruz. Parmağımızı kaldırdık, indirdik. Kendisinden önceki harf harekeli olduğu için. Hareketsiz olduğu zamanlarda da mesela burada cezimli, hareketsiz sayılıyor. Burada mesela ya hiç harekesi yok. Bu durumda da uzatılmadan sadece harfin harekesi neyse onu okuyoruz. Bak, başlayalım dersimize. Bihi, bihi, bihi'di normalde bihi, bihi bir elif miktarı, yani parmağımızı kaldırıp indirince ya da bir saniye boyunca hi şeklinde harekesi doğrultusunda uzatıyoruz. Örneğin lam harfi üstün harekeyle L, sonra yine H harfi geldi, ötre harekesi var. Yani hu, burada öncesi harekeli olduğu için buradaki zamiri uzatıyoruz. Lehu, lehu, innehu, innehu, ennehu, ennehu. Ne demiştik? Şeddeli nun ve mim harflerini bir saniye kadar tutuyoruz. Rabbehu, Rabbehu, ehlihi, ehlihi, mislihi, mislihi, ismuhu, ismuhu. Hepsi öteli. Thülüthühü, thülüthühü. Sadece zamir uzatılıyor. Bakın burada ya da met harflerinden, yani met tabi oluyor. Yefterinehu, yefterinehu.
Emrihi, emrihi, hayrihi, hayrihi, şerrihi, şerrihi, min ba'dihi, min ba'dihi, <clears throat> zulmihi, zulmihi. Buralarda uzatılmıyoruz. Minhu, minhu, anhu, anhu, hu diye uzatmıyoruz. Fihi, fihi, fihi. Sadece fi harfini uzattık. Niye? Ya'da ya var met harflerinden. Benihi, benihi, benihi. İleyhi, ileyhi. Amilethu, amilethu. Ehsaynahu, ehsaynahu. Fekerihtumuhu, fekerihtumuhu. Yudâifhu, yudâifhu, yudâifhu. Febeşşirhu, febeşşirhu. Tekrardan anlatalım. Zamir neydi? Müfret, gayip, müzekker zamiri. Şu şekilde yazılan H harfi. Öncesindeki harf harekeli ise uzatılarak, hareketsiz ise yani cezimli ya da hiçbir harekesi yoksa uzatılmadan okunmakta. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.